Geldi. O sen mi çekiyorsun böyle?
Ver ben çekeyim, beraber geçin abi.
Ha.
Flex olacak
Video gel. Bak Rahman abi geldi. Rahman çekiyor.
Sen mi çekiyorsun ya? Bilmiyorum.
Ha, video mu çekiyorsunuz?
Ha, çekiyor, çekiyor video.
Fotoğraf.
Sorunları çekiyorum. Böyle bir şey yok ya. Ben nasıl birader ya? Abi görmüyor musun ya? Sabah lan oğlum sabahtan beri işlere baksana. Aha, bak. Sabahtan beri hele şu tabii canım. O oraya yerleşecek.
Bütün adayları tanıyor.
Mustafa ne haber? Nasılsın? Benim oğlumun da babamın da adı Mustafa. Gel bakayım bir Mustafa, şöyle bir çekelim. Gel. Gel. Gel abi gel.
Diyor Rahman Başkanım diyor ki eğitime çok para ayıracak. Turizme ayırmayacak.
Ayıracağız tabii.
Yorum ayıracak.
Olur mu? Turizmi en fazla ona ayıracağız.
Olur mu öyle?
Sonra da eğitime destek vereceğiz. Hiç merak etme sen.
Aynen öyle.
Abicim var mı isteğin?
Başkanım görüşürüz.
Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet.
Eyvallah.